Çin, Trump'ın gümrük vergisi uygulamasına tepki olarak A B D mallarına ek vergi getirdi. Gelin yapılan haberlere birlikte bakalım. N T V haberinde Çin'den Trump'a vergi misillemesi, A B D mallarına yüzde seksen dört ek tarife getirilecek başlığıyla karşımıza çıkıyor. N T V, Pekin, A B D'nin Çin mallarına uyguladığı gümrük vergisi oranının bugün itibariyle yüzde yüz dörde yükselmesine benzer bir hamleyle karşılık verdiğini duyurmuş. A B D'nin Çin'e yüzde yüz dört ek vergi uygulamasına karşın Çin'in yüzde seksen dört ek vergi uygulayarak karşılık verdiğini duyurmuş. Ayrıca N T V, A B D Hazine Bakanı Bessent'ın ve A B D Başkanı Donald Trump'ın sözlerine de yer vermiş. VATAN Gazetesi ise haberi, ticaret savaşı sert başladı. Çin'den A B D'ye vergi misillemesi, milyonlar etkilenecek başlığıyla duyurmuş. VATAN Gazetesi, Çin'in bu misillemesiyle dünyanın en büyük iki ekonomisi arasında bir ticaret savaşının fitilini ateşlediğini belirtmiş. VATAN Gazetesi, Trump'ın bu tarife politikasının son kırk yıldır süren serbest ticaret, düşük gümrük vergileri ve sermayenin serbest dolaşımını temelden sarsacak bir adım olarak görüldüğünü yazmış. Peki A B D bu vergi düzenlemeleriyle istediğini alabilecek mi? Yorumlarda buluşalım.